Şimdi bazen muhterem Müslümanlar dertleştiğimiz abilerimiz, kardeşlerimiz oluyor. Sorduğumuzda namazla aranız nasıl, namazlarınızı kılabiliyor musunuz diye kimi zaman şöyle cevap verebiliyorlar. Hocam ben namaz kılmak istiyorum, kılacağım da patron müsaade etmiyor. Bu bir bahane de olabilir tabii ama gerçeği olanlar da var. Bu bir mazeret değil fakat Müslümanlar, bunu söylemiş olayım. Patronun izin vermemesi namazı kaçırmak için bir mazeret olamaz. Allah katında böyle bir mazeret yok. Fakat ben şuna şaşırıyorum. Bir patron, bir Müslüman işveren işçisinin namazını nasıl engelleyebilir? Nasıl namaza mani olabilir ya? Kur'an'a inanan, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı peygamber olarak kabul eden bir patron namaza nasıl mani olur? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurur, Estaizu Vallahu faddale ba'dakum ala ba'din fir rizk. Allah olarak ben rızık konusunda bazılarınızı bazılarınıza üstün kıldım. Kimi patrondur, kimi işçidir. Bu dünyanın dengesi böyle. Ancak femellezine fuddilû biraddi rizkihim ala ma meleket eymanuhum. Rızık bakımından üstün olanlar, patron işveren konumunda olanlar, işçilerinin ellerinin altında çalıştırdığı kişilerin rızkını verenler değildir buyuruyor Cenab-ı Hak. Rızkı veren Allah'tır. Öyleyse sen adamın şahsi olarak ibadetine nasıl karışırsın? Nasıl mani olursun? Kur'an'a inanan, İslam'a inanan bir Müslüman işveren bunu nasıl yapabilir? Cuma namazına engel oluyor. Vakit farzlarına, namazlarına engel oluyor. Bunun vebalini, bunun hesabını Allah'a nasıl ödersin? Filan bir yerde Cenab-ı Hakk'ın sana bir orada efendim müdürlük tanımış olması, yetki vermiş olması, mutlak anlamda bütün idarenin sana ait olması manasına mı geliyor? Sen de bir gün hesaba çekileceksin. O işçilerin hakkı var. İbadetine bile engel olunuyor. Bir Müslüman bunu yapmamalıdır. Böyle bir vebale nasıl girer ya? Oysa biz bugün şunu dinlememiz lazımdı Müslüman patronlardan. Hocam işler çok güzel, her şey yolunda da işte bizim 2-3 tane veya falan filan işçiler var. Bunlar namaz kılmıyorlar. Onun için büyük derdim var, dua edin hocam. Veya nasıl bir yol takip edebilirim ben bunları namaza başlatabilmem için demesi lazımdı. Ve işçilerine benim işimi yaparken namazınızı aksatırsanız size hakkımı helal etmem demesi lazım. Müslümanlık bu. Müslüman şuuru bu.
Cenab-ı Hak hepimizi öyle eylesin. Bu gafletten bizleri kurtarsın.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.